Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber El Primo'yu 15 rütbe yapacağız. Burada 5000'deki mega kutudan 7 yazıp bana Spike ve Crow çıktı. İsterseniz burada ikisi de. Bugün ama biz El Primo'yu 15 rütbe yapacağız. Hadi başlayalım. Ve oyuna girdik. Birazcık kutu alacağım. Şöyle. Şu kutular benim. İki kutumuzu aldık. Şu iki kutuyu da alalım. Hadi Daryl'ı da aldık arkadaşlar. 7'yi kolduk bile. Daha 5 kişi kala. 4 kişi oldu arkadaşlar. Sanki şurada birisi vardı. Yok. Yokmuş. Tamam, şurada Shelly var. Shelly'nin üzerine El Primo diye atlayacağım. Sonra şöyle vuracağım ama olmadı. Arkadaşlar internetim birazcık kasıyor ama geçti artık. Hala kasmaya devam ediyor şimdi. Shelly'e şimdi hayır Carl yapma. Arkadaşlar 3. olduk. Artı 6 kupa. Nasıl kaldı? Hop. Arkadaşlar oyuna güncelleme geliyor yakında. Yeni karakter olacak. Yeni karakterin adı Jackie. Süper Ender. Herkesin çıkartabileceği bir savaşçı. Ben onun için kutu biriktirmeye başlıyorum. Çabucak çıkar zaten. Şuradaki boyu alabilir miyim acaba arkadaşlar? Evet alabilirim. Evet alabilirim. Aldık. Şu kutular da benim. Ama Rosa geldi diye bozuldu. Hemen ultimizi doldurduk. Kaçalım. Bilerek attım kaçalım diye. Arkadaşlar. El Primo 15 rütbe olduğu zaman video biter. Şimdiden söyleyeyim. Ve videonun sonunda karakterlerimi son kez daha göstereceğim.
Şu Rosa bittik. Ultimin olsaydı Rosa'nın üzerine atlardım. Ama Rosa'nın ultisi var ve hadi be, tam kaçacakken öldüm arkadaşlar. Artı 3 aldık. Son 22 kupa kaldı arkadaşlar. Bakalım kimler var. Tamam. Hemen bir maç daha. 2-3 maç sonra Primo'muz 15 rütbe olacak. Ve 500 yıldız puanım olacak. Dükkana 500 yıldız puanına büyük kutu gelince hemen onu alıp belki karakter çıkabilir. Ama arkadaşlar efsanevi oranı çok düşük. Çünkü iki efsanevi çıktı. Videonun sonunda belki bir maç Spike oynayabilirim sizin için. Daryl'ı alamam. Hadi be. Hayır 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 hayır. Bu nasıl oldu? -2 olamaz. 24 kupa kaldı. Sanki Spike'ı yapmak istiyor canım. Ama PAM'in de vardı 15 olacak. Bakalım neler var. 14 rütbe güzel bir karakter var mı? Sadece Spike'ı ya da PAM'i yapacağım arkadaşlar. Vazgeçtim. PAM'i 15 rütbe yapacağız. Şimdi. Ben Pam'le